Yani yani bu e, gidişatla pek e, umutlu değiliz doğrusu. Yani yani umutlu olmak da istiyoruz daha doğrusu ama işte e, doğrusu Türkiye'de yarın ne olacağını da bilmiyoruz. Yani e, o denli e, öngörüsüzüz de. Ama e, umudumuz daha iyiye gitmesi, iyi olması, yani işte, işte yeni bir demokratik ortamın oluşması. Yani önemli olan demokrasidir bizim için yani.
Nuh tufanı olmuş, Lut tufanı olmuş, diğer tufanlar olmuş. Cenab-ı Allah insanlar bak teknolojinin en üst seviyesindesin şu anda da. Ama çaresini bulunmayacak bir dert. Neden? Cenab-ı Allah diyor ya bana dönersiniz ya da bu çektiğiniz çileyi artırırım. Döner miyiz, dönmez miyiz bilemem. Ama bir şey var. Bu Allah'tan geldi, çekiyoruz. Teknoloji ilerledi. İlaç fabrikaları, şunlar, bunlar, doktorlar, her şey var. Hani nerede? Bir sene oldu. Bu kadar süreceğini aklımıza getiriyor muyduk?
Çaresiz mi kaldılar hepsi?
Ya, ya yok kardeşim, Allah'ın verdiği musibetin önüne geçemezsin. Ama yani anlatamam bunu, anlatamazsın. Neden? Böyle bir nesil yetiştirmedik. Bak bugün Ramazan günü, değil mi? Günün, yani bu Müslümanların günü. Ama nerede? Fakir fukaraya bakan yok. Vallahi ben şimdi fakirlikten geldiğimiz için sizi bilemem. Fakirlikten geldiğimiz için ya torbaların içindeki atılan ekmekler var ya, biz o zamanlar onları bulup yiyemiyorduk. Şimdi öyle bir atıyor ki rahat rahat. Hiç umuruna değil. Hiç. Müslümana yakışır mı bu? Bu ülke Müslüman ülkesi değil mi? Ama ne yapayım?
Vallahi o Allah ne diyeyim, inşallah güzel olur. Ee, şu şekilde şu durumda biraz e, sıkıntı çok. Yani üçüncü e, şeye giriyoruz diyor. Yani e, zor bir şey. E, bir yere gidemiyoruz, aileyle görüşemiyoruz. Yani e, neredeyse yani çocuklarımıza sarılamıyoruz. Yani o derece bir kötü bir durumdayız. İnşallah umutluyuz ama inşallah atlatırız ya, böyle diyeyim yani, ne diyeyim.
Bu süreçte devlet tam vatandaşın yanında olabildi mi acaba yoksa
Olmadı, o, olamadı. O yani şu şekil, yani şu Ramazan ayında, şu Ramazan ayında yani hiç değil yani. Bir on beş gün kapatabilirdi, her yeri kapatabilir. Kimse acın tam kapanma.
tam kapanma diyorsunuz değil mi?
Kimse acından evde kimse ölmezdi yani. İlla ki bir şeyler yapıp bir şeyler evde yiyip içip bir on beş günü telafi edebilirdi. Ama işte bunu neden yapmadı? Yani bir on beş gün ya on beş gün sıkacaktı insanları. on beş günde bu korona atlatılıyor sonuçta. Yani evde biz korona olduğumuz zaman on gün içinde bu koronayı atlatabiliyor. Yani bunu bir on beş gün bu Türkiye'de komple kapatsa ne olur yani? Bu ne zarar olabilir yani?
Ya para da vermesinler istemiyoruz. Çalışıyoruz, para da vermesinler yani. Onu da onu da söyleyeyim ya.
Ya şimdi e, normal şartlara baktığın zaman bu dünya genelindeki bir şeydir yani. Bu Türkiye'ye öz bir şey değil yani. E, dünya genelinde olduğu zaman Türkiye'de illaki bir şekilde etki yapmaktadır yani. Yani şimdi bunu tek tek taraflı düşünmek yanlış olur yani şeyin. Şartlar belli yani ne şeyde olduğundan dolayı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ilerleyen zamanlarda daha kötü olacağını düşünüyorum. Maddi de manevi de. Çünkü e, şu anki vakaların artış sebebi insanların artık ülkelerden kaçıp e, başka ülkelere sığınması, bu aslında ülkeyi daha da kötüye götürmeye çalışıyor. Türkiye'deki vatandaşın yurt dışına çıkıp yurt dışındaki vatandaşın Türkiye'ye gelmesi ülkelerde karışıklığa sebep oluyor. O yüzden Türk lirasının nasıl ki bugün e, maalesef ki değerini kaybettiği gibi yabancı ülkelerde dolar, euro kaybetip Bitcoin'in artmasına sebep oldu.
<laughs> Maalesef çok kötüye gidecek. Yani çok karamsarım ki ben normalde çok optimist ve pozitif bir insanım. Ama yani daha da kötüye gidecek. Yani iki bin otuz ajandası diyorlar. Ee, aşılan, tüm insanlığı aşılayacaklar. Yani dünya nüfusunu azaltacaklar. Yani Bill Gates'in dediğine göre bu TEDx konferanslarınızı izleyince YouTube'da yani adam açık, yani adam açık açık söylüyor. Ee, dünya nüfusunu azaltacağız diye. Ve yani bu koronavirüs, ben şey diyorum yani bir korona sirküs, bir pandemi. Yani düğmeye basıldı, yani start düğmesini ba-, yani bastılar yeni dünya düzenine.
Ya valla bu muhalefette de bu hükümette de bir şeyler değişmediği sürece, bak tek, tek, tek hükümet demiyorum, tek muhalefet de demiyorum. İkisinde de bir şeyler değişmediği sürece yani bu ülke böyle doğrulmaz yani kolay kolay. Biz kendimizi yiyoruz yani. Türk'ü Kürd'ü birbirini yiyor. İşte sağcı solcusu birbirini yiyor ama arka bahçelere baktığımız zaman da herkes kol kola geziyor. Yani bir siyaset gününde ya ben az çok kendi gördüklerimi söylüyorum yani. Televizyon karşısına çıkıp birbirine hakaret edenler televizyon gittiği zaman kol kola gezebiliyorlar. Yani böyle olan bir ülkede günümüz aydınlığa çıkması çok zor ya. Ben ya bilmiyorum, inşallah dediklerim olmaz. İnşallah istediklerim yani istediklerim olur ama pek de aydınlık değil bizim önümüz ya. Çok zor yani.